Yalıçapkını dizisi bir Ekim bin dört yüz birde Star T V Türkiye'de yayınlanmaya başladı. Bu videomda bu dizinin ünlü oyuncularını tanıtarak bize katılın ve en sevdiğiniz oyuncunun adını yoruma yazın. Afra Saraçoğlu, Şiran, Efra Saraçoğlu, iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi Türkiye doğumlu oyuncudur. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat Bölümünden lisans derecesiyle mezun oldu ve on sekiz yaşında oyunculuğa başladı. Boyu yüz yetmiş santimetredir. Mort Ramazan Damir Farid, Mert Ramazan Damir, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz Türkiye doğumlu oyuncudur. Denizli Üniversitesi oyunculuk mezunudur. on yaşında oyunculuğa başlamış ve Öğretmen Öğretmen dizisiyle şöhrete kavuşmuştur. Boyu yüz yetmiş sekiz santimetredir. Sezin Bozaçi, isim, beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu olan Sezin Bozaçi, Kadir Has Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunu olup, iki bin on iki yılından bu yana oyuncu olarak kamera karşısına geçmiş ve Babam ve Ailesi dizisiyle tanınmaya başlamıştır. Boyu yüz altmış iki Derin Polat Güler, Kazem, on iki Şubat bin dokuz yüz seksen Türkiye doğumlu oyuncudur. Oyunculuk eğitimi aldı ve iki bin dokuz yılında oyunculuğa başladı ve Kardaeyi dizisiyle ünlendi. Beril Posum, Sauna, yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan beş Türkiye doğumlu oyuncudur. iki bin on yedi yılında A V M Sakini dizisiyle kamera karşısına geçen ve Baba dizisiyle karşımıza çıkan Beklant Üniversitesi Sosyoloji mezunudur. Boyu yüz yetmiş santimetredir. Ersin Arcah, Abedin, bin dokuz yüz doksan bir Türkiye doğumlu oyuncudur. iki bin on beş yılında oyunculuğa başlayan İstanbul Üniversitesi tiyatro mezunu olup Keşke Büyüseydik dizisinde rol almıştır. Boyu yüz seksen altı santimetre. Amre Altuğ, Orhan, A, on dört Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz Türkiye doğumludur ve oyuncudur. İstanbul Üniversitesi tiyatro mezunudur. bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana Golşan Abhi dizisiyle kamera karşısına geçmiş ve Nah Bondoto dizisiyle karşımıza çıkmıştır. Oyunculuğun yanı sıra müzik alanında da faaliyet göstermektedir. iki bin sekiz yılında Çaglaşgil ile evlendi ve bu evliliğin meyvesi iki erkek çocuk oldu. Ancak bu evlilik birkaç yıl sonra ayrılıkla sonuçlandı.
Öznor Serçiler, Asoman, bir Ocak bin dokuz yüz seksen yedi Türkiye doğumlu oyuncu ve modeldir. yirmi dört yaşında devam eden diziyle oyunculuğa başlayan ve iki bin on sekiz yılında Attar Eşk dizisiyle üne kavuşan Mersin Üniversitesi müzik mezunudur. Boyu yüz yetmiş iki santimetredir, Gözde Kansu Pembe. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen Türkiye doğumlu oyuncu ve sunucudur. on beş yaşında oyunculuğa başlayan ve Aşka Öpücük dizisiyle üne kavuşan oyuncu, İllül Dokuz Üniversitesi'nden tiyatro lisans diplomasına sahiptir. Boyu yüz yetmiş santimetredir. Yalı Çapkını dizisinde Plin rolünü oynayan kahraman Boçe Bose, bir Nisan bin dokuz yüz doksan altı İzmir doğumlu olup Dokuz Eylül Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Kaza dizisiyle tanındı ve Yalı Çapkını dizisiyle ünlendi. Boyu yüz yetmiş bir santimetre. Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Dizinin oyuncularını tanıtan daha fazla video yapmamı ister misiniz?